Arap Baharı denilen e, o kavram ve sonrasında Suriye galiba çok odak noktası değil mi?
Evet.
Herkesin gözleri orada.
Şu an uluslararası ilişkilerde aslında çok temel bir gündem maddesi. Mesela bundan iki hafta önce Washington'daydım, New York ve Washington'daydım. Ee, orada da aynı şekilde Suriye çok gündemdeydi. Tabii ki işte Amerika ile Rusya arasındaki e, bu diyalog nereye gidecek, en son çözüm nerede oluşacak? Çünkü Batı dünyası e, buradaki gelişmeleri okumakta yanıldığını anlamaya başladı.
Bu çok önemli. Yani e, mevcut iktidarın penceresinden görülmemeye mi başlandı iş? Farklı mı yansıtılıyormuş?
Aslında, e, aslında evet öyle. <clears throat> Sonuçta bölgede bugüne kadar, sizin de biraz önce yayınladığınız haberlerinizde de vardı. Bugüne kadar bölgedeki sorunları şu anda A K P hükümetiyle, şu anki A K P hükümetiyle onların çizdikleri yol haritası çözebileceklerini düşünmüşlerdi. Fakat bugün geldiğimiz noktada bütün bu diyalogların içerisinde, bütün bu çalışmaların içerisinde Türkiye'yi görmüyoruz. Kimi görüyoruz? Amerika ile Rusya konuşuyor. Çünkü Türkiye masada yok.
Türkiye masada yok.
Çünkü Rusya konuşabiliyor. Konuşabilecek olan ülke Türkiye olabilirdi. Türkiye bölgeyle bağlarını, bölgeyle iletişim kanallarını açık tutabilirdi. Köprüleri yakmayabilirdi. Türkiye'nin zaten oynayabileceği en önemli rol oydu. Ama uygulanan mezhepçi e, ve bir anlamda e, taraf tutan tavır nedeniyle de Türkiye bu rolünü kaybetmiş oldu. Sadece kendisine değil, bütün Batı dünyasına da bu anlamda zarar vermiş oldu.
Ee, yine önemli e, noktalardan biri, onu biraz açmanızı rica edeceğim. Ee, yeni bir ekonomik model, sosyal politikaların, sosyal e, yaklaşımların daha ağır bastı. Galiba iki bin sekiz krizi herkese bir ders oldu. Yani bu işin böyle gitmeyeceği anlaşıldı. Ee, onunla ilgili böyle ele avuca gelir somut şeyler çıktı mı hiç?
Şu ana kadar çıkan sonuçlar yok. Son, sonuçlar var demek e, doğru olmaz. Ama Avrupa'da da, ben Avrupa Sosyalist Partisi'nde de yönetim kurulundaki tartışmalarımızdan e, biliyorum. Hem mesela Amerika'ya gittik, hem dünyanın değişik bölgelerine gidiyoruz. Değişik modelleri inceliyoruz. Dünyadaki gelişmeleri anlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
E, genel tabloya baktığınızda bunu geçtiğimiz on yıl içerisinde e, Avrupa'da özellikle solun mevcut ekonomik gelişmeleri iyi okuyamadığını, yeni bir ekonomik model geliştiremediğini görüyoruz. Bu dersi çıkartıyoruz. Bugün de yapılmaya çalışılan şey bu yeni kalkınma modelini, yeni ekonomi modelini nasıl hayata geçirebiliriz? Hem sosyal duyarlılıklara koruyarak, onları sosyal politikaları koruyarak e, toplumun krizden etkilenmesini ve giderek artan Ağırlaşan sıradan vatandaş üzerindeki baskısını azaltacak politikaları hayata geçirmek, aynı anda da büyüme odaklı bir ekonomi politikasını hayata geçirebilmek. Tabii bu çok zor bir denge, kolay bir şey değil.
Hı hı, şüphesiz.
Özellikle Avrupa'da şu anda e, belli bir refah dönemini atlatmış, onun arkasından gelen böyle bir dönemde bu çok kolay bir şey değil.
Ama en azından şunu anlıyoruz ki mesela bizlerde çok e, konuşulan taşeronlaşma, işçilerin özlük haklarının yitirilmesi falan aslında tartışılanların tam tersi model uygulanıyor Türkiye'de şu anda.
Evet. Tabii Türkiye'ye bakacak olursak, Türkiye zaten hiçbir zaman e, Avrupa'da uygulanan o anlamda o sosyal duyarlılığı, sosyal politikaların e, hayata geçirilmesini Türkiye hiçbir zaman zaten gerçekleştiremedi. Son yıllarda da bunun, bunun baskısını çok çok daha ağır hissediyor. Çünkü sosyal politika değil, tam tersine bir bağış kültürü e, onun yerine almaya başladı ki e, bunu modern bir devlet anlayışı içerisinde kabul edebilmek mümkün değil.
Hı hı. Peki yine e, toplantıdan önemli gündem maddelerinden bir tanesi de bence Gezi'ydi.
Evet.
E, çapulcu, tırnak içinde çapulcu söylemiyle başlayan, e, daha sonra yurt dışında, sadece yurt içinde değil, yurt dışında tepkinin doğru okunduğu ve aslında Sayın Başbakan'ı da çok kızdıran, e, bu doğru okumanın çok kızdırdığı bir süreçteyiz.
Evet. Evet. Hı hı. Hı.
Dün Sosyalist Enternasyonel'e e, bu da damgasını vurdu. Özel bir gündem açıldı buna. E, orada neler konuşuldu, kim neyin üzerinde durdu merak ediyorum açıkçası.
Aslında Sosyalist Enternasyonel'in bence en önemli gündem maddesi buydu. Diğer saydığım gündem maddeleri de pek tabii ki önemli ama e, Gezi sunumu, gösterilen video, e, olayların nasıl geliştiği ve hükümetin e, hükümetin buna nasıl bir tepki verdiği, bütün bunları ilk kez uluslararası kamuoyu, bütün ülkelerin önde gelen siyasetçileri, ilerici siyasetçileri birinci ağızdan, birinci elden görmüş oldular.
Çok da çarpıcıydı video.
Bu bakımdan çok enteresandı. Mesela o video gösterildikten ve o sunumlar yapıldıktan sonra Gezi Hareketi'nden de temsilciler, temsilciler vardı aramızda.
Hı hı.
E, kahve arasında bütün konuşmalar Gezi üzerineydi. Türkiye'de neler oluyor? Türkiye nereye gidiyor? Türkiye'de ilerici bir gündemi hayata geçirmek için hep beraber ne yapabiliriz? Bu tartışılıyordu.
Sayın Başbakan'ın e, orada videoda da var. E, ya siz ne düşünürseniz düşünün ifadesi, mealen söylüyorum tabii.
Evet.
E, o tepki topladı mı? Çünkü belki de bunu ilk defa duyanlar olmuştur orada.
Evet, topladı. Özellikle Avrupa. Tabii haklısınız. Ee, özellikle Avrupa Parlamentosu'nun Gezi ile ilgili yaptığı değerlendirmeye yönelik Avrupa Parlamentosu kararları, bizimle ilgili verecekleri kararlar bizi bağlamaz ifadesi orada vardı, o videoda vardı.
Hı hı.
Tabii bu büyük bir şey yarattı, şok yarattı salonda da. Ee, iki açıdan şok yarattı, iki kesim açısından şok yarattı. Bir A B üyesi ülkelerin temsilcileri vardı. Onlar şunu sorguladılar. Bu nasıl olabilir? Avrupa Birliği Müzakere süreci içerisinde işte bir başlık açtık falan, bunlar hep söyleniyor, gündeme getiriliyor, şunu yaptık, bunu yaptık, baş müzakerecimiz şu kadar seyahat etti, bunu yaptı. E, öbür taraftan diyorsunuz ki ben bu kulübe gireceğim ama bu kulüpten benim ülkemdeki bu kadar önemli bir gelişmeyle ilgili yapılan açıklamaya, alınan karara ben katılmıyorum, bu beni bağlamaz. Bu ikisi çelişkili şeyler. Dünyanın geri kalanındakiler ise şunu tabii gördüler. A B süreci içerisindeki bir Türkiye'de uygulanan politikalar Türkiye'yi A B sürecinde ileri taşıyan politikalar değiller. Ve Türkiye'de yeni, ilerici bir hükümete ihtiyaç var.
Peki e, yine çok tartışılan noktalardan bir tanesi, buradan aslında Gezi'ye geçeceğim ama e, belki de dünkü, yani halihazırda devam eden bu toplantıyı kapamak e, adına, belki bunun muhatabı da değilsiniz ama e, Türkiye'yi rahatsız edecek grupların da o toplantıda olduğu, e, temsilcilerin de olduğu ifade ediliyor. E, bu sizin yorumunuz ne?
Ee, yani tam kimleri kastediyorsunuz bilmiyorum ama e, Sosyalist Enternasyonel'in üyeleri belli.
Hı hı.
Sosyalist Enternasyonel'in üyeleri, değişik üyelik şeyleri var biliyorsunuz, statüleri var.
Hı hı.
E, tam üyeler var. Cumhuriyet Halk Partisi tam üye mesela. Ee, Barış ve Demokrasi Partisi bildiğim kadarıyla şu anda gözlemci üye. Ee, ve başka değişik e, gruplar. Bir de ayrı, ayrı, ayrıca da şeyler var.
İran'dan falan. Hı hı.
Farklı e, siyasi gruplar olabiliyor. Bunlar parti olmak zorunda değiller.
Hı hı.
Zaman zaman platformlar olabiliyorlar. Kendilerini sosyalist ya da sosyal demokrat yahut ilerici olarak tanımlayan hareketlerde Sosyalist Enternasyonel'le belli bir ilişki ağı içerisinde yer alabiliyorlar. Onlar da davet ediliyorlar. Sosyalist Enternasyonel bu anlamda demokratik, açık bir platform. Herkesin fikirlerini, görüşlerini ifade etmesine açık bir platform. Ama Sosyalist Enternasyonel'in kurumsal görüşlerini ancak bugün saat ikide sonlanacak toplantıdan sonra açıklanacak sonuç bildirgesinde göreceğiz.
Yani o Sosyalist Enternasyonel'in e, uhdesinde olan bir konu dersiniz.
Tabii.
Peki de tekrar geleceğim Gezi'ye. Şimdi e, aslında Gezi'den de değil.
Evet.
Gezi'yi çıkış noktası yaptık biz de. E, çünkü Türkiye'de sakat bir durum var.
Tabii Gezi bir sonuç.
Gençler, e, gençler ve demokrasi açısından. Yani bugün yaşadığımız güncel tartışmalar da belki bunun bir uzantısı ama e, bunun ötesinde aslında sizin geç on Temmuz'da bir makaleniz de var bununla ilgili.
Evet.
Gençlerin Demokratik Mücadele Rehberi diye e, Radikal Gazetesi'nde yayınlanmış sanıyorum. Şimdi gençler ve demokrasi diye baktığınızda mesela Gezi direnişi o süreçte Avrupa'da nasıl yankılandı?
Evet.
Ee, Avrupa ülkeleri Nasıl baktı bu işe? Buradan isterseniz gençlerin haklarına geçelim.
Tabii. Ee, bir kere Gezi direnişinin patladığı gün neler oldu? Ben size oradan başlayayım. Ee, Brüksel'den ne tür geri dönüşler aldık?
Hı hı.
Ondan başlayayım. Ee, o gün sabah beşten itibaren mesajlar almaya başladım cep telefonuma. Ve mesajlar, Kader bunca yıldır anlattığın konuları, Türkiye'deki gelişmelerin ne anlama geldiğini şimdi çok daha iyi anlıyoruzdu. Ve bunları gönderenler A B kurumlarından temsilcilerdi, yetkililerdi, siyasetçilerdi. Dolayısıyla Gezi böyle bir eşiğin aşılmasına yardımcı oldu. Bu, bu sonuçla e, bugüne kadar yıllardır süren antidemokratik gelişmeler, toplum üzerinde baskı, gençlerin kendilerini bir cendereye adeta sokulmuş gibi hissetmeleri, temel hak ve özgürlükler, bireysel özgürlükler, bunların giderek kısıtlanmaya başlaması bunları bir kitlesel hareket olarak ortaya koydu. Hatırlayacaksınız, Avrupa Parlamentosu'nun bir açıklaması oldu. E, ilerleme raporuna girdi ki çok önemlidir, kurumsal bir belgedir. Ee, Avrupa Parlamentosu bir genel oturum yaptı. A B Komiseri, Genişleme Komiseri daha yakında da Cuma günü de Ankara'daydı. E, Stefan Füle e, geldi, Gezi Parkı'nı gezdi.
Hı hı.
E, bu bakımdan çok önemli bir rolü vardı ve e, net bir tepki ortaya koydu Avrupa Birliği tarafı.
Peki o zamana kadar e, bu gelişmeler görülmüyor muydu? Veya inanmıyorlar mıydı? E, inanmak mı istemiyorlardı? Açıkçası onu merak ediyorum. Hani Gezi şokuyla bunu evet böyleymiş demek e, nasıl yorumlanabilir?
Hı hı. Şöyle, e, şeyi unutmamak gerek, bunu e, değişik platformlarda hep söylemeye, ifade etmeye çalışıyorum. Çok yoğun bir blokaj var bilgi akışı açısından Türkiye'den.
Hı hı.
Türkiye'de neler oluyor, gelişmeler neler, e, bu gelişmelerin sonuçları neler olabilir? Bunu anayasa referandum olayında da yaşadık, gördük. E, bunların doğru yorumlanabilmesi için bağımsız bir medya gerekiyor. Sağlıklı bilgi akışı, bilgi kanalları gerekiyor. Bunlar olmadığı için Türkiye'de tabii ki Avrupa Birliği nezdinde de her zaman çok etkili, çok iyi analizler yapılması kolay olmuyor. Ama bu ölçekte bir olayla tabii ki çok daha geniş kesimler tarafından bunun algılanabilmesi söz konusu oldu. Uluslararası kanallar yayınladılar. Artık ulusal kanalların bunu bloke etmesi, Penguen e, belgeseli e, yayınlamaları falan e, bunu bloke etmeye yetmedi.
Evet, esprisi oldu zaten.
Ve bunu bloke etmeye yetmemiş olması da ilginin, dikkatin diğer konulara da yoğunlaşmasını tabii sağladı. Ama şunu ifade etmek lazım. Avrupa Birliği dediğimizde ben şu an sadece kurumsal, en son olarak sonuç olarak, kurumsal olarak çıkmış kararları hep söylüyorum ya da tepkileri söylüyorum. Avrupa Birliği bir e, homojen bir grup, bir blok değil.
Hı hı.
İçerisinde değişik değişik gruplar var. Mesela Türkiye karşıtı gruplar var. Türkiye karşıtı gruplar içerisinden Çok değişik yorumlar geldi. Mesela onlar bunu Türkiye'nin aleyhine kullanmaya çalıştılar. Türkiye'nin aleyhine, yani nasıl Türkiye'nin aleyhine kullanmaya çalıştılar? Orada demokrasi mücadelesi veren insanların aslında aleyhine kullanmaya çalıştılar. E madem böyle, madem Türkiye'de hükümet kendi yurttaşlarına, kendi gençlerine böyle davranıyor, e o zaman A B ile müzakereleri keselim dediler mesela. Bu iyi niyetli bir yaklaşım değil. Siz bir sorun görüyorsanız o zaman çözümün de parçası olmak zorundasınız.
Hı hı.
Ve yıllar boyu aynı kesimin, yine Türkiye karşıtı kesimin aslında bu sorunlara yeterince duyarlılık göstermemiş olması, bu blokaja bir miktar da alet olmuş olmasıdır olayları biraz da buraya getiren.
Sokaktaki insan, e, yani işin yetkililer boyutunu bir kenara atmak istiyorum.
Hı hı, evet.
Sokaktaki insanın e, bakış açısı neydi veya ilgilendiler mi Gezi'yle?
Ay, ilgilendiler tabii. Avrupa'nın pek çok ülkesinde, sadece Avrupa'nın değil, Amerika'da, Avustralya'da, Kanada'da birçok yerde e, Gezi'ye destek mitingleri yapıldı.
Hı hı.
Brüksel'de aynı şekilde benim de katıldığım, Avrupa parlamenterlerinin de ayrıca gelip destek verdiği, tamamen yurttaşlar tarafından örgütlenmiş e, protestolar oldu örneğin. E, mesela Bulgaristan'daydım. Bulgaristan'daki protestolar sırasında yine Gezi'yle dayanışma mesajları ön plana çıktı. Dolayısıyla halk nezdinde de zaten böyle bir karşılığı vardı. Herkes biliyordu ki Türkiye'de gençler bir demokrasi mücadelesi veriyorlar ve bu kesim ilerici bir kesim. Daha iyi bir Türkiye istiyor, daha iyi bir yönetim istiyor, daha iyi bir siyaset istiyor.
Yani bu resim çok net gözüktü o zaman.
Kesinlikle.
Peki gelelim gençlerin demokratik mücadelesine veya demokrasi e, algısına.
Evet.
E, şimdi özgürlükleri biraz konuşmak lazım. Biz e, Türkiye'de biraz şöyle yaklaşıyoruz galiba gençlere. E, bir dur. Yani tamam özgür olabilirsin ama bir dur.
Hı hı.
Ben ne kadar istiyorum? Bu işin normu nedir? Yani e, hatta bu demokratik mücadele rehberinde de biraz yazıyorsunuz. Biraz onu paylaşalım izleyicilerimizle. Nedir bu işin normu?
Ee, bir kere e, özgürlükler ve haklar söz konusu olduğunda kimsenin kimseye özgürlük ve hak bağış etmesi diye bir şey söz konusu değildir.
Hı hı.
Bunlar zaten evrensel olarak tanımlanmış değerlerdir. Sadece siyasetçilere düşen, ülkeleri yöneten insanlara düşen bunlara saygı göstermektir. Bunların en iyi şekilde uygulanmasını, garanti altına alınmasını sağlamaktır. Özgürlüklerden korkacak bir şey yok. Özgürlüklerden ancak ve ancak demokrat olmayanlar, ancak otoriter bir anlayışa sahip olanlar korkarlar. Bugünkü yaşadığımız gelişmelerin de sebebi toplumla bugün Türkiye'yi yönetenler arasındaki uçurumun giderek derinleşmiş olması aslında.
Gençler ne istiyorlar? Benim de parçası olduğum jenerasyon aslında ne istiyor?
Hı hı.
Bizim kuşağımız ne istiyor? Ee, ona bakınca çok daha kendi kuşaklarıyla uyumlu bir mesela siyaset dünyası istiyorlar. Daha fazla temsil edilmek istiyorlar ama sadece kendilerine lütfedilerek açılmış bir alan istemiyorlar siyasette. Siyasette kendi özgül ağırlıklarıyla, sesleriyle, varlıklarıyla yer alabilmek istiyorlar. Bu çok doğal bir talep. Dünyanın bütün modern, bütün çağdaş demokrasilerine baktığınız zaman zaten haklı da bir taleptir. Ee, siyaset dünyasının bunu çok iyi okuması lazım ve bu taleplere de cevap vermesi lazım. Ama evet.
Orada parkın içindeki gençlerin özellikle siyasetçilere e, siyasetçi ceketinizi çıkararak gelin mesajı bu muydu?
Hı hı.
Kim yani siyasetçi kim?
Ona çok ona çok emin değilim. Şöyle, e, orada değişik yaklaşımlar vardı. Öyle diyen de vardı, demeyen de vardı. E, ben bunu tabii ki kuşağımızın daha apolitik yetişmiş olmasından, siyaset alanında belki kendine çok yer bulamamış olmasından, belki kendi anne babalarının yaşamış olduğu kötü deneyimlerin onlar üzerinde yaratmış olduğu etkiden, siyasetle çok barışamamış olmaktan da kaynaklandığını açıkçası düşünüyorum.
Hı hı.
Siyasetten ve siyasetçiden korkmamak lazım. Ama onun dışında da kalmamak lazım. Tam tersine siyaset biziz, halk biziz. Siyasetin içinde olacağız, olarak onu değiştireceğiz. Bunun başka hiçbir yolu yok. Dolayısıyla Gezi'de aman bu işe siyaset karışmasın diyen kesimle ben hemfikir değilim. Tam tersine bundan daha büyük bir siyaset olabilir mi? Bundan daha büyük bir siyasi talep olabilir mi? Bir demokrasi talebinde bulunuyorsunuz. Hangi boyutuyla olursa olsun.
Hı hı.
Ve sonra diyorsunuz ki siyaset karışmasın. Tam tersine siyaset karışsın ama siz de siyasete karışın. Bence sorun oradan kaynaklanıyor.
Peki nedir bu e, demokratik mücadele rehberinin e, <laughs> detayları, bu gazetedeki e, makale?
Çok teşekkür ederim gündeme getirdiğiniz için. Aslında ben bu yazıyı Gezi'den önce yazdım. Gezi'den biraz önce yazdım. Çünkü çok net hissediyordum toplumdaki enerjiyi, bir patlamanın bizi beklediğini. Herkes birbirine ne yapabilirim? Türkiye'deki gelişmelerden hiç memnun değilim. Sesimin duyulmadığını hissediyorum. Tamam, iyi bir işim olabilir, olmayabilir, işsiz olabilirim, öğrenci olabilirim ama ben ne yapabilirim? Nereden katkı sağlayabilirim? Ve bunu göremiyordu gençler. Bu amaçla aslında yazıyı yazmaya başladım ve sonrasında da zaten çok kısa bir süre içerisinde de Gezi olarak ortaya çıktı.
Gezi olayları oldu.
Onun üzerine de birazcık güncelledim. Yazıda yapmaya çalıştığım şey şu, dilim döndüğünce. Peki biz bir takım şeyleri eleştiriyoruz, bazı taleplerimiz var ama bizim üzerimize ne düşüyor?
Biz o noktada ne yapabiliriz? Neyi değiştirebiliriz? Her birimiz durduğumuz yerden neler yapabiliriz? Onun için birkaç ilke ortaya koymaya çalıştım. Bunlar tabii ki mutlak şeyler değil. Sonu da öyle bitirdim. Lütfen bunları düşünün, tartışın ve güncelleyin kendi açınızdan. Mesela orada söylediğim şeylerden bir tanesi, umut ve direncinizi kaybetmeyin.
Hı hı.
Gençler olarak biz çok hızlı bir biçimde e, umutsuzluğa kapılabiliyoruz. Direncimizi kaybedebiliyoruz. Buna yenilmemek lazım. Umutlu olmak gerekiyor, olumlu olmak gerekiyor. Olayın mizahi tarafını görmek lazım. Geziye en büyük gücünü veren şeylerden biri mizahtı.
Mizahtı.
Çünkü mizahla mücadele edebilmek zordur. Diğer türlü mücadele etmeye başladı, mücadele etmeye çalışırsanız sistem sizden daha güçlüdür diğer alanlarda.
Burada keskin bir zeka söz konusu oluyor.
Öyle olması gerekiyor ki bizim kuşağımız bu zekaya sahip. Dayanışma çok önemli. Çok e, aynı kesimde benzer ortak taleplere sahip, e, sahip kesimlerin bölünmemesi lazım. Bu çok önemli. İnsanlar bir takım alanlarda farklı düşünüyorlar diye hemen yollarını ayırmamaları lazım.
Hı hı.
Birleşebilmek ve aynı yolda yürümeyi başarabilmek çok çok önemli. Yine e, bir başka şey, çok iyi fikirlerimiz var, düşüncelerimiz var, bir meselemiz var ki siyasetin özü de budur, değişimin özü de budur, bir meselesi olmaktır. Peki bunları nasıl anlatacağız? Bunları anlatabilmek için iyi kampanya yapmayı öğrenmek gerekiyor. Biraz kampanyacı olmak lazım. Bunu e, Türkiye'yi yönetenler üzerinde baskı kurabilmek için de kullanmak gerekir. Aynı zamanda toplumu örgütleyebilmek için de kullanmak gerekiyor. Dünya değişiyor. Sadece durduğumuz yerde konuşarak, dost sohbetleriyle bu işi çözemeyiz.
Nasıl anlattığınızın çok önemli olduğu bir süreçteyiz.
Tabii siz iletişimcisiniz, çok daha iyi biliyorsunuz.
Sağ olun.
Kampanya yapmayı iyi öğrenmek gerekiyor. Bunun dışında e, ne söyledim? Mesela yine e, yazıda söylediğim şeylerden biri, büyük resimle uğraşırken asıl değişimin alanlarını kaçırmayın. Ne demek istiyorum? Yani Türkiye'deki büyük politikalarla uğraşırken sizin sokağınızda eğitime ihtiyacı olan ve orada sizin desteğinize ihtiyacı olan bir çocuğu, bir genci, bir yaşlıyı ıskalamayın.
Iskalamayın.
Asıl değişim oradan başlar. Asıl değiş- değişim sokaktan başlar. Değiştirdiğiniz, hayatında en küçük bir değişim dahi yarattığınız insanla başlar. İnsana dönüp insandan başlamamız gerekiyor değişime. Eğer her birimiz bu sorumluluğu görür kendimiz açısından, bu sorumluluğu görür ve oradan başlarsak bu damlalar büyük bir sele yol açacaktır. Ve değişim, gerçek değişim işte tam da oradan başlayacak. Şimdi Gezi sonrası süreçte yapılması gereken budur bence.
Galiba kimse de, daha doğrusu eski oranla herkes çevresine çok e, bakmaya başladı gibi geliyor bana. E, peki şöyle bir iki madde daha okumak istiyorum. Mesela yaşam felsefeniz olsun. E, aynı olmayabilir ama bir yaşam felsefeniz olsun diyorsunuz.
Tabii.
E, bunun eksikliğine mi e, tespit ettiniz, dikkat çekiyorsunuz, yoksa öneri babında mı bu?
Zaman zaman e, evet gözlemliyorum. Bir yaşam felsefesi olması insanın ve bu yaşam felsefesi tabii ki oluşmuş, oturmuş bir yaşam felsefesi sık sık değişmiyor.
Hı hı.
Ee, sık sık e, aslında böyle düşünüyordum ama birden tam tersi yönde düşünüyorum ya da olaylara yaklaşıyorum e, diye bir şey söz konusu değil. Çünkü o zaman büyük bir kimlik karşı karmaşasına girersiniz.
Hı hı.
Maalesef ülkemizde bunu sık sık gözlemliyoruz. Özellikle diğer kuşaklarda, önceki kuşaklarda çok çok gözlemliyoruz. Bugün böyle diyen diğer gün başka, bambaşka bir şey diyebiliyor. Bence insanın onuruyla yaşaması için bu çok önemli bir şey. İnsanın yaşam felsefesi olması lazım. İnandığı şeyler olması lazım ve bir meselesi olması lazım. Hayatımın anlamı nedir? Mesajı nedir? Bunu herkes kendine bir kez sormalı diye düşünüyorum.
Ve bunun için de merak edin, araştırın. Sizinle aynı fikirde ta- fikri taşımayanları izleyin, dinleyin diyorsunuz.
Kesinlikle.
Ee, karşısında mücadele ettiğiniz sistemi iyi tanıyın.
Tabii, tabii. Bu çok önemli çünkü onu zaman zaman gözlemliyorum. Şikayet ediyoruz ama neden şikayet ediyoruz ve onun bir arkasındaki sebepler neler? Onları çok iyi bilmiyoruz. Ya da bir şey savunuyoruz ama ne kadar bunlar bilgiye dayanıyor? Bilgi temelli mi? İyice araştırdık mı? Mesela size örnek vereyim. Anadolu'daki bir takım şeylerden şikayet ediyoruz. Toplum diyoruz, muhafazakarlaştı diyoruz, şu oldu diyoruz, bu oldu diyoruz. Birçok şeyden şikayet ediyoruz. Ama bunların orada nasıl yaşandığını siz Anadolu'yu yaşamadan bilemezsiniz. Anadolu'yu incelemeden bilemezsiniz. Hakkında yapılmış araştırmaları okumadan bilemezsiniz.
Yani uzaktan ahkam kesmeyin diyorsunuz. Gidip belki de bakmak lazım.
Mutlaka okuyun, okuyun, dokunun diyorum. Mutlaka dokunmak lazım. Gerçeğe dokunmadan ve karşınızdaki sistemi iyi anlamadan onun ne zayıf taraflarını görebilirsiniz ne güçlü taraflarını. O yüzden de o zaman da yanlış taraftan yaklaşırsınız konulara.
Peki son iki dakika olduğu için e, tek tek sayacağım. Somut çalışmalara dayanarak konuşun diyorsunuz. Sürdürülebilirlik koşulunu gözetin. Başkalarının deneyimlerini kendinize aktarmayı öğrenin. Siyasette değil, e, siyasetlerle ilgilenin bakış açısı.
Tabii.
Çoğalarak büyüyün ve en çok hoşuma giden de en son maddeydi. Bu liste eksik, tartışın, geliştirin. E, temelinde şöyle bitireceğim ve değerlendirmenizi rica edeceğim. Baktığınızda Atatürk'ün ben size akıl ve bilim bıraktım mı deşifresi aslında. Analitik düşünün diyorsunuz. Son sözlerinizi alayım.
Analitik düşünün, kendinizi sürekli yenileyin, sürekli güncelleyin, hiçbir şeyi statik olarak görmeyin ve karşınızdaki düşmanınızdan, karşısında mücadele ettiğiniz sistemden dahi öğrenebileceğiniz şeyler olduğunu hiçbir zaman unutmayın.
Sayın Kader Sevinç, çok teşekkür ediyorum efendim. Bu yoğun temponun arasında bize de vakit ayırdınız, geldiniz, misafirimiz oldunuz.
Teşekkür ederim.
Ee, Bir cümlede şeyi sorayım.
Buyurun.
Ee, Avrupa Birliği Türkiye ilişki destekleyen olur, karşı çıkan olur ayrı ama e, şunu yorumlamanızı rica edeceğim.
Evet.
Bazı eleştiriler gelince ya Avrupa ile hiç işimiz olmaz diyen ama fasıl açıldığında gördünüz mü ne kadar demokratik bir ülkeyiz diyen bir iktidar <laughs> Avrupa'da nasıl algılanıyor?
Son derece kötü algılanıyor. Büyük bir kafa karışıklığına yol açıyor. Ülkenin çıkarlarına büyük zarar veriyor. Ayrıca hemen not etmek isterim. Fasıl, bu fasılın açılmış olmasında Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok çok büyük bir e, katkısı vardır. Çünkü Sayın Kılıçdaroğlu Genel Başkanımız hem Merkel'e hem de Hollanda Başbakanı'na bu başlığın açılması için mektup yazdı ve şunu söyledi. Bu başlığı açmamanız, A B sürecini işletmiyor olmanız tam da demokrasi mücadelesi veren Gezi kuşağına, bizim halkımıza verilmiş büyük bir ceza olur ve çok büyük bir e, olumsuz mesaj olur. Böyle bir şey yapmayın dedi. Benim de görüşmelerim bu yönde oldu. Dolayısıyla bu onun bir sonucudur. Önemli olan Türkiye'nin çıkarları nedir? Ve biz bu çıkarları Avrupa'nın nereye evrildiğini iyi görerek nasıl yönetebiliriz? Mesele budur.
Galiba Avrupa'da eğriliyor değil mi?
Avrupa'da da tabii çok farklı bir evrilme var. Çünkü Avrupa bugün çok çemberli bir modele doğru gidiyor. Bugünkü Avrupa Birliği olmayacak bizim üye olacağımız Avrupa Birliği.
İyi okumak lazım meseleyi.
Evet.